Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Yapımına şimdi başlayalım. Evet, karıştırma kabımıza unumuzu alıyoruz. Üzerine yarım paket instant maya ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz atıyoruz. Bunları şöyle elimizle harmanlıyoruz. üç yüz milim yani bir buçuk su bardağı ılık suyumuzu ekliyoruz. Bir çay bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Bir kısmını bardakta bırakıyoruz. En son toparlarken kullanacağız. Evet. Evet, yedi sekiz dakika yoğurduğumuz hamurumuzu makinemizi durdurduk. Şöyle bir miktar yağımız kalmıştı. Bir çorba kaşığı kadar. Bunu alıyoruz. Ve hamurumuzu son toparlama işleminde kullanıyoruz. Bu aşamadan sonra hamurumuzu yarım saat dinlenmeye bırakacağız. Evet, hamurumuz kabardı. Hamurumuzu şimdi tezgahımızın üstüne alıyoruz. Şöyle biraz topluyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu ben üç parçaya böleceğim. Çünkü ince olsun istiyorum. Ama siz bir tık daha kalın seviyorsanız bunu iki parçaya bölüp de yapabilirsiniz. Evet, hamurumuzu tepsimize göre açtık. Tepsimize şöyle yerleştirdim hamurumuzu. Şöyle delikler açıyorum. Kabarmasını istemiyorum çünkü.
Şimdi bu hamurumu üstündeki malzemelerini sürmeden bir on dakika iki yüz derece fırında pişireceğim. on dakika sonra üstündeki malzemelerini ekleyeceğim. Evet, domates sosumuzun içine bir tatlı kaşığı kekik, bir silme çay kaşığı karabiber koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı, aman bir çay kaşığı kadar tuz atıyoruz. Şöyle bir miktar sıvı yağ ilave ediyoruz. Evet, bu harcımızdan şimdi pizza hamurumuzun üzerine sürüyoruz. Bu domates sosunun yerine salça kullanabilirsiniz. Ketçap kullanabilirsiniz. Şöyle renk olsun diye yazdan koyduğum kırmızı biberlerden ilave ediyorum üzerine. Alt üst ayarda fanlı olarak fırınımızın alt rafına pizzamızı yerleştiriyoruz. Bir on dakika böyle pişireceğim. Üzerine ben tekrardan kaşar ilavesi yapacağım. Üzerindeki sucuklar falan piştiğinde. on dakika sonra şöyle üzerine bir miktar daha kaşar ilave ediyorum.
Kaşarlar eriyene kadar fırında tutuyorum. Evet, pizzamız fırından çıkıyor. Şimdi ikinci tepsimize atıyoruz. Evet, ilk pizzamız fırından çıktı. Bu boyutta üç tane pizza elde ettik. Şimdiden yapacak herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.